Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto yirmi beşinci haftayı değerlendireceğiz sizler için. Tabi her zaman olduğu gibi bir önceki haftanın ufak bir özetini yapacağız. Ardından yeni haftanın bültenine geçiş yapacağız. Önceki haftanın özetine geçmeden önce sizlerden iki haftadır gelen yoğun beğeni ve yorumlar için teşekkür ediyorum. Bu haftada tekrar yine beğenilerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi arkadaşlar, geçen hafta sizlerle paylaşmış olduğum kupon birebir on üç gelse de iki tane e, başarısız olduğumuz maç Konya ve Hatay maçlarıydı ki bunlar da berabere bitti. Orada da dileyenler videoyu tekrar e, dinleyebilir. Şöyle bir durum oldu. İki maçta da sıfır olma ihtimalini paylaşmıştık sizlerle. Fakat iki maça da sıfır alsak ki büyük ihtimalle e, bin T L civarında bir tutara denk gelecekti ki bin T L ile on beşi bilecektik. Fakat ben ikramiyenin düşük olacağını e, ve aynı zamanda herkesin bin T L'lik oynayamayacağını düşündüğüm için bütçesi olanları sadece oradan tavsiye olarak o maçlardan rakipten bir galibiyet beklemediğimin altını çizdim. Fakat e, paylaşmış olduğum kupon on üçte kaldı ve diğer iki maç berabere bitti. Şimdi bu haftada yine aynı şekilde berabere bitme ihtimali yüksek olan maçları tekrar bir değineceğim. Fakat birebir kuponda paylaşmış olduğumuz tercihleri ayrıca söylemiş olacağız. İlk maçla başlayalım isterseniz, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Birinci maçta başlıyoruz arkadaşlar. Adana Demir Ankara Gücü maçı. Bildiğiniz gibi Ankara Gücü genelde deplasmana bir puan için gidiyor ve Adana Demirspor'da son zamanlarda biraz toparlamış olsa da ara ara puan kayıplarını E, görüyoruz. Dolayısıyla kendi evinde üç puan için sahaya çıkacak olan Adana Demir'in kazanmasa bile kaybetmeyeceğini düşünmediğim için bir sıfır olarak aldım. İkinci maça geldiğimizde ise Alanya Çaykur Rizespor maçında Çaykur Rize'nin son zamanlarda gerçekten e, iyi bir oyun oynadığını ve başarılı e, sonuçlar elde ettiğini, üç puan üç puan toplayıp yukarılara doğru tırmandığını görüyoruz. Fakat Alanyaspor'un da yine gerek Beşiktaş deplasmanında gerek ki e, kaybettiği maçlarda bile açık bir futbol oynayıp e, gerçekten e, son zamanlarda güzel, zevkli maçları ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Burada kendi evinde Çaykur Rizespor karşısında Çaykur'un artık e, üç puana bir ara verip burada bir kayıp yaşamasını bekliyorum. Bunun en fazla e, Alanya galibiyetinin dışında sıfır alınabileceğini Bunun için ekstra bütçe harcamamanız konusunda tabii ki nacizane, nacizane tavsiyemdir. Fakat ben yine de burada bütçeyi abartmamak adına diğer zorlu maçlarda çift tercihlerini daha fazla kullandığım için burada Alanya'yı bir olarak aldım. Benim görüşüm e, bütçesi olanlar en fazla sıfır alabilir. Yine de farklı düşünüyorsanız sizi de yanıltmamak adına ben kendi kuponuma bir olarak aldığımın tekrar altını çizmek istiyorum. Karagümrük Başakşehir maçına geldiğimizde ise Başakşehir biliyorsunuz geçen hafta iki sıfır mağlupken üç iki e, çevirdi ve maçı kazandı. Açıkçası burada Karagümrük'ün son zamanlardaki düşüşüyle birlikte Başakşehir'in de çıkışıyla birlikte burada e, yani şöyle bir sonuç çıkabilir. Karagümrük artık kazanmak için evinde biraz daha açık bir futbol sergileyeceğini, Başakşehir'in de son zamanlardaki galibiyet serisiyle birlikte Karagümrük karşısında üç puan için çıkacağını düşünerek burada bir veya iki olarak aldım. Ya Karagümrük artık bir dur diyecek, burada bir galibiyet alacak veya galibiyet için gol veya goller ararken Başakşehir'in de e, bulabileceği gollerle birlikte kazanabilir ya da kaybedebilir. Burada beraberlik ihtimalini biraz daha zayıf gördüğüm için burada bir iki olarak aldım. Çünkü büyük ihtimalle çoğunluk Başakşehir'den yana tercih kullanacak. Ben yine de Karagümrük galibiyetini de aldım. Ee, siz yine de farklı düşünüyorsanız sizleri yanıltmak istemem. Bu benim kendi düşüncem arkadaşlar. Dördüncü maça geldiğimizde ise Fenerbahçe Samsunspor maçına. Belki bazıları için kolay bir e, maç olacak. Bazıları için zor olabilir, bilemiyorum. Ben kendi açımdan e, burada Fenerbahçe e, yani kazanacaktır ve kazanmak zorundadır e, diye bankoların arasından Fenerbahçe'yi aldım. Yine de burada Samsunspor'un Fenerbahçe'yi zorlayacağını düşünen arkadaşlar kesinlikle Samsun'dan bir galibiyet beklemiyorum. Yani Fenerbahçe evinde Samsunspor'u zorlansa da geçeceğini düşünüyorum. O yüzden bankoların arasına bir olarak aldım. Kasımpaşa Hatay maçına geldiğimizde ise arkadaşlar burada bütçeyi arttırmamak adına tekten bir aldım. Fakat bütçesi olanlar sıfır alabilir. Ben tekten bir aldım. Buraya kadarki kuponu tekrar değerlendirelim. Bazı arkadaşlar e, diğer yani diğer tercihleri yorumlarken belki burada bir kafa karışıklığı olabilir. E, birinci maçımız bir sıfır, ikinci maçımız bir, üçüncü maçımız bir iki, dördüncü maçımız bir, beşinci maçımız bir. Altıncı maça geldiğimizde Kayseri İstanbulspor maçında Kayseri'nin kendi evinde İstanbulspor'u e, zorlansa da geçeceğini düşündüm. Onu da bankolar arasına aldım ve bir olarak aldım. Geçen hafta biliyorsunuz bir galibiyet beklemiyorum ama inşallah Konya'ya karşı bir direnç göstermezler. Ee, en fazla beraberlik koparlar diye düşündüm ki kuponumuzu yatıran maçlardan biri de sıfır biteceğini, yani bitme ihtimalinin olduğunu düşündüğüm halde bütçe yüzünden direkt Konya galibiyeti almıştık ama maalesef bir beraberlik kopardılar. Fakat burada bir galibiyet, Kayseri karşısında bir galibiyetini yine beklemiyorum. Fakat bir beraberlik ihtimali zayıf da olsa var. Ben yine de bankoların arasına Kayseri'yi de tekten bir olarak aldım. Konya Antalya maçına geldiğimizde ise arkadaşlar burada iki yüz elli altı T L'lik kuponda ben burada e, bu maçı tekten sıfır aldım arkadaşlar. Bütçesi olanlar ikinci tercihi, e, yani benim ikinci tercihimi bütçem olsa hangi tarafa doğru kullanacağımı merak eden arkadaşlar Konya'dan yana kullanırdım ama ben bu maçtan e, direkt sıfır aldım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pendik Beşiktaş maçına geldiğimizde ise bazı arkadaşlar belki diğer zorlu maçlarda, örneğin Konya Antalya maçında neden bütçe kullanmayıp Beşiktaş Pendik maçında kullandığımı düşünen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş'ın durumunu görüyorsunuz. Yani gerçekten ee, yani çok kötü gidiyor. Tamam, bazen toparlıyor. İşte yeni teknik direktörle e, birlikte galibiyet serisine geçmesi için birkaç hafta izlememiz gerekiyor. Biraz güven vermesi gerekiyor. Pendik'te yine beraberliklerle ligde kalmaya çalışan bir takım. Dolayısıyla burada tabii ki bir Pendik galibiyeti beklemiyorum ama Beşiktaş'a da güvenmediğim için burada biraz bütçeyi kullandım ve sıfır iki olarak aldım. Ee, burada bütçe kullanmak istemeyen arkadaşlar içinse e, tek tercihle geçecek olsam Beşiktaş'ı tek geçerdim ama ben güvenmediğim için burada bir sürpriz çıkma ihtimaline karşı ikramiyeyi de yükseltebilecek bir maç olduğu için herkesin tekten iki geçeceğini düşünerek ben burada bütçe kullanıp sıfır iki olarak aldım. Sivas Antep maçına geldiğimizde ise arkadaşlar Sivas'ın e, kendi evinde en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Antep'in de biliyorsunuz her hafta Sivas, Konya, Antalya, Alanya e, gibi e, takımlarla ilgili ara ara böyle yorumlar yapıyorum. Ne kadar böyle inişli çıkışlı performans gösterdikleriyle ilgili. O yüzden tekrar aynı sıkıcı konulara değinmeyeceğim. Ben burada Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşündüm ve bir sıfır olarak aldım arkadaşlar. Trabzon Galatasaray maçına geldiğimizde ise bu maçın kolay geçmeyeceğini fakat Trabzon'dan da bir galibiyet beklemediğimi söyleyebilirim. Dedim ya, bu hafta farklı maçlardan ziyade büyük takımlara biraz bütçe ayırdım. Burada da yine Galatasaray galibiyetiyle birlikte bir de olası bir beraberlik ihtimaline karşı sıfır iki olarak aldım.
Yine de Galatasaray'a güvenen arkadaşlar fazla bütçe kullanmamak adına tekten iki de alabilir ama ben zorlu bir maç olacağını düşünüp kazansa bile zorlanacağını için e, biraz riske girmemek adına sıfır iki olarak aldım. Köln Borussia Dortmund maçına geldiğimizde ise arkadaşlar normalde kolay görünen bir maç, e, Borussia Dortmund'un Köln sıralamasıyla karşılaştırdığımızda e, rahatlıkla kazanabileceğini düşündüğümüz bir maç. Fakat yine de Köln hem kötü bir takım değil, hem on yedinci sırada hem ligin yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken sorun çıkarabilecek bir takım. E, Borussia Dortmund'da son e, dönemlerde güvenilecek bir takım olmadığını e, neredeyse her hafta bize oyunuyla gösteriyor. Dolayısıyla burada bütçe yetersizliğinden dolayı iki yüz elli altı T L'yi aşmamak için iki olarak alsam da burada bir beraberlik bence çok büyük bir sürpriz olmaz. Çok e, bütçesi olan arkadaşlar veya çokluk oynayan arkadaşlar burada da yine bir sürpriz arayabilirler. Bilginiz olsun. Leipzig Leverkusen maçına geldiğimizde ise biliyorsunuz Leverkusen hala lider. Dolayısıyla bu gibi zorlu maçlarda en azından yani bir puan için sahaya çıkıyor bence bu gibi zorlu rakipler karşısına. Leverkusen bir Münih değil. Münih her maçı üç puan için çıkar. Leverkusen ise liderliğini koruyabilmek için en azından zorlu maçlarda puan kaybı yaşayacağını düşündüğü maçlarda en azından bir puan mantığıyla sahaya çıkıp biraz daha defansif oynayıp e, rakibin açılmasını ve o şekilde gol ve goller bulup kazanmaya çalışacaktır. E, Leipzig'te tam tersine e, hızlı başlayıp önde bastırıp kesinlikle e, erken dakikalarda gol bulup Leverkusen'i daha rahat bir şekilde geçmeye çalışacak. Dolayısıyla böyle bir durumda ya Leipzig e, o önde baskıyla birlikte gol ve goller bulup maçı kazanacak veya önde baskı yaptığı zaman e, gol bulamazsa vereceği defanstaki açıklarla birlikte Leverkusen'in kontra ataklarıyla birlikte bu sefer tersi bir mağlubiyetle karşılaşabilir. Dolayısıyla burada e, Leverkusen bir puan için sahaya çıkacak olsa da bu saydığım sebeplerden ötürü maçın bir ve iki bitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben burada da biraz bütçe kullandım. bir ve iki olarak aldım arkadaşlar. Liverpool maçına geldiğimizde ise arkadaşlar Liverpool'da lider. iki puan fark var. Zannedersem City'nin bir puan, e, özür dilerim bir maçı eksik. Liverpool'da yine e, sonlara doğru, yani son sıralarda olan rakibine karşı deplasmanda zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Yine burada bir sürpriz çıkma ihtimali var. Varsa da bu sürprizin sıfırın dışında olacağını pek beklemiyorum açıkçası. Ben tekten iki olarak alsam da bütçesi olanlar sıfırı değerlendirebilir. Şimdi geldik Valencia Bilbao maçına. Valencia Bilbao maçında arkadaşlar burayı e, dikkatli dinlemenizi e, isteyeceğim. Çünkü burada bu maçtaki normal sonucun sıfır iki olduğu, yani ya beraberlik ya Bilbao galibiyeti. Fakat ben burada çoğunluğun Bilbao'ya oynayacağını ve eğer burada e, kimse Valencia'yı hesaba katarak yani Bilbao'yu geçebileceğini, e, bu maçta yenebileceğini veya işte sıralamada sıralamaya bakarak e, yanılan, bu yüzden Bilbao'ya oynayan arkadaşları eleyebilmek adına bütçem olmadığı için kapatamadım. İki tercihle geçtim. Normalde bunun altını çizmemin nedeni şu. Evet, iki alınması gerekiyor. Fakat ben burada bütçe arttırmadım. Arttırmamak adına da biraz daha bu maçta sürprize kaçtım. Yani bir sıfır olarak aldım. Normalde iki sıfır yani sıfır iki alınır. Yani bu maç olması gereken bu. Fakat ben bu kuponda bir sıfır olarak aldım. En azından on beş bileceğiniz zaman bu maçta Valencia'dan gelecek bir galibiyet on beş bilenlerin en az yüzde yirmi beş otuzunu eleyecektir. Ve e, hani bazen diyorum ya işte Galatasaray Pendik'le oynadığında Pendik'ten galibiyet beklemediğim için Galatasaray galibiyeti alırım. En fazla yani beraberlik alırım. İşte bu maç öyle bir şey değil arkadaşlar. Valencia Bilbao'dan normal şartlarda daha iyi bir takım, normal şartlarda Bilbao'yu evinde rahatlıkla yenebilecek bir takım. Şimdi sıralamaya bakıp, performanslara bakıp Bilbao'yu muhtemelen deplasmanda olmasına rağmen e, iddaa bunu daha favori gösterecektir. Bu yüzden insanların bu tarafa aldanıp Valencia'dan bir kayıp yaşayabileceğini, ama yine de çok bütçesi olan beş yüz lira oynayacak bir arkadaş iki yüz elli altıyı beş yüz on ikiye çıkarıp mesela bunu kapatabilir örneğin. Ben çok çekindiğim, tırstığım bir maç olduğu için açıkçası kapatamadığım için böyle bir e, yorum yaptım. Bu şekilde tercihimi kullandım. Özellikle altını çizmemin nedeni, siz ikiden yanaysanız bana uymayın. Bana uymayın ki sonradan kuponunuz buradan yatarsa en azından bu maçta bana e, abi normal sonuç iki iken sen neden bir sıfır aldın gibi e, yorumlarla gelmeyin. Benim kendi tercihim, görüşüm. İsteyenler istediği şekilde oynayabilir arkadaşlar. Ben sadece burada bazı maçlarda size katkı sağlamaya çalışıyorum. Ama birebir benim kuponumu oynayan onlarca kişi olduğunu bildiğim için bazen böyle uzun uzun anlatıyorum arkadaşlar. Son maça geldiğimizde ise yine e, normal şartlarda Barcelona'nın, eski Barcelona'nın e, Betis deplasmanında tekten iki alınması gerekiyor. Evet, bütçeyle alakalı yine iki yüz elli altının üzerine çıkmamak için iki olarak alsak da zannedersem Betis de çok kötü bir durumda değil. Herhalde orta sıralarda ya da yedi veya sekiz dişini analiz yaparken tam aklımda kalmadı. Yani kötü bir durumda değil. Dolayısıyla buradan Barcelona'dan bir puan koparabilir. Bununla ilgili tereddütleriniz varsa yani bence Barcelona galibiyetinin dışında bir de burada sıfır alınabilir ama ben tekten iki aldım.
Unuttuğum, atladığım bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hepinize ilgi ve alakanızdan, desteklerinizden ötürü teşekkür ediyorum. Tekrar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.